Tamam, tamam. Merhaba. Alo, merhaba. Alo, duyuyor musun? Abi. Evet, kaptan dinleme tesislerini biliyor musun? Köyceğiz'de toparları gelmeden. Evet, güreşler düzenleniyor. Köyceğiz güreşleri. Oradan dönüyorsun kavşaktan, toparlara girmeden girişte radarcıların, polislerin çevirme yaptığı e, yere varmadan hemen döner dönmez. Durum iki tane ağır yaralı var. Biri sıkışmış durumda. E, binek araç e, kamyoneti arkadan vurmuş. E, bilinci yerinde değil, ağır e, kanamaları var.
Bayağı ağır yaralı o ya.
Ağır kanaması var. Diğerinde bilinci yerinde değil. İkisinde bilinci yerinde değil bunları.
Bu arkadaşı çıkartalım içinden acaba ya?
Ağır kan kaybediyor bir de.
Bir dakika abi.
Şunun ayağını çıkartabiliriz ya.
Ya jandarma da geldi zaten baba şimdi. Yanlış bir zaman da yanlış bir şey yaparsak diye.
Dur.
Yapmayın aynen, jandarma gelecek.